Sizden çaldıklarıyla sizi yok ediyorlar diyorum. Kimse anlamıyor. Örneğin o dört tane afiş bütün Türk milletinin geleceği ve istikbaliyle oyun oynandığına dair belgeleri, valilik yapılan araştırmalar sonucunda gerçek. Düşün, o hakikat doğudaki deprem olayını durduracak. Çünkü insanlar bize düşmanlığını kesecek. Biz de Allah rızası için bir şeyler yapacağız. Rahmet gelecek. Her gün her şey normala dönecek. Filistin, dünya ekonomisi çökmeyecek. Ve nasıl oluyor koskoca vali iki tane medya dosyası veriyor. Götü boklu bir belediye başkanına iptal ettiriyorlar. Adana C H P belediye başkanına. Fark etmiyor. A K P de aynısını yapıyor. Hepsi yapıyor. Ve Doğu'yu nasıl terörle mücadele savcılığı, valilik, emniyet kurban olarak versin belgeleri ya, onaylı belgeleri. Yani demek istediğim dört tane afişi bakan bütün Türk milletinin geleceği, istikbaliyle oyun oynandığı, bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynandığını net olarak gösteriyor. O dört tane bile darbeyi durdurmaya, insanlık adına bir şeyler yapmaya yeterli gelir. Bir insan bütün insanlık adına bir şeyler yaptığı zaman biraz parası olur. Nasıl ki dünyalık olarak ihtiyacın neyse dünyalık olarak alabiliyorsun. Öbür parada da yok yok. Manevi olarak bir yayın açılır. Cenab-ı Allah'ın hikmetini görürsün. Kimi kalp gözü, kimi beyin gözü, kimi gönül gözü diyor. Herkes bir gözün peşinde. Vallahi billahi Cenab-ı Allah o kadar hikmet ilahisini sınırsız gösterdi. İnkar etmiyorum ama beni kurtarmayacağını da biliyorum. Ben Allah için ne yaptıysam oyum. Bak yıllarca ölümüne mücadele verdik. Sonunda elimiz kolumuz kırıldı. Nefes dahi aldırmıyorlar. Düşün ya, on beş gün beni çalıştırdılar mahsustan. Yani ben Allah rızası için sesimi çıkarmıyorum. Zor durumda olduğumu biliyorlar. Malzeme, takım, takvat iki bin liradan fazla aldılar, cebime bin iki yüz lira para katıyorlar. Beni deli olarak görüyorlar. Ben de hasta, vücudumun yüzde yetmişi ölmüş. Acaba üç beş kuruş elime geçer de dosya hazırlayayım valiye, emniyete, savcı. Neye götüreceğim? Herkes her şeyi biliyor. Herkes bilerek birbirini yok ediyor. E herkes birbirini yok etmesi demek zaten kendilerini yok etmeleri demek.